Şimdi hep birlikte.
Kıvanç Tatlıtuğ ve Meryem Uzerli'nin aralarında neler oluyor?
Kıvanç, Songül, sizi çok seviyorum.
Meryem o kadar naif, o kadar kibar, o kadar doğalsın ki.
Hem Kıvanç hem de Meryem Uzerli'den karşılıklı komplimanlar.
Kıvanç, Songül, sizi çok seviyorum.
Ee, çok doğal, çok başarılı bir oyuncu.
Ya Meryem Uzerli sahnede ödülünü alırken aynı masada oturdukları Kıvanç Tatlıtuğ'dan da bahsetmeden edemiyor.
Şimdi Songül ve e, Kıvanç'la beraber aynı masada oturuyorum. Ona çok e, ona çok mutluyum çünkü onlar çok iyi bir oyuncularla. E, çok gurur duyuyorum o kadar iyi oyuncularla beraber bir masada oturmak.
Yakışıklı oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ da kendisi bu jesti karşılıksız bırakmıyor.
Sevgili Meryem Uzerli'ye de çok teşekkür etmek istiyorum. Meryem o kadar naif, o kadar kibar, o kadar doğalsın ki. Aramızda bulunduğun için çok mutluyum. Muhteşem Yüzyıl ekibiyle aramıza katıldığın için, seni tanıdığımız için çok mutlu olduğumu dile getirmek istiyorum. Herkese iyi akşamlar.
Kıymetli.
Sahnede karşılıklı jestlerde bulundukları Kıvanç Tatlıtuğ'un ödül alırken kendisini ayakta alkışlamasını fark etti mi acaba?
Öyle mi? Ha. <laughs> Hayır, fark etmedim.
Oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ da son derece gururlu aldı ödülden dolayı.
Vallahi çok keyifliyim. Ee, beni bu ödüle layık gördükleri için Magazin Gazetecileri Derneği'ne çok teşekkür ediyorum.
Bildiğiniz gibi Kıvanç gecelerde kendisine mikrofon uzatıldığında kaçmayanlardan.
Konuşmama kararı mı aldınız?
Hayır, öyle bir şey yok. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Merhaba.
İyi akşamlar Kıvanç Bey, nasılsınız?
İyi akşamlar.
Kendisinin magazine bakış açısı nasıl acaba?
Şu an arkadaşlar çekiyorlar. Onların işine de çok büyük saygım var. Onlar çok büyük emekçiler. Ee, onlar da görevlerini yapıyorlar. Ee, ama ben daha ön planda işimin olmasını istiyorum. Bu konuda hassasiyet gösteriyorum.
Meryem Uzerli'nin kendisi için güzel sözleri hakkında ne yorum yapacak acaba Kıvanç?
Ya çok teşekkür ediyorum. Ee, çok başarılı bir oyuncu. Ee, kendisini tebrik ediyorum. Bu akşam o da ödül aldı. Yaptığı konuşmadan dolayı da e, kendisine teşekkür ediyorum. Yani e, çok kibardı.
I'll be dancing all night with you. Beneath a blanket of shining stars, I'll spend forever in your arms.